Selamünaleyküm arkadaşlar. One Man Squad Rank videosunun on beşinci bölümüne hoş geldiniz. Keyifli seyirler. Abi bir tık yetişemeyecek gibiyiz de. Millet şuradaki arabaları alıp falan gitmeye çalışacak büyük ihtimalle. Şurada da bir araba var. Şu arabayı alıp en arkaya gitsem nasıl olur acaba? Benim tarafa doğru gelen sanki yok ha. Solda var bir tane. Millet bir tık daha şu taraflara doğru atladı. Aha, biri arabayla geliyor. Bir dakika. Biz de arabaya atlayalım. Ve şu ileriye doğru gidelim. Kankam burada durdu. Abi bizim taraflara pek gelen olmadı herhalde. Şu ilerler var. Ben hızlıca oraya doğru oynayacağım arkadaşlar. Lootum da fena değil şimdilik. Abi direkt burada biri ölmüş de. Onu lootlamaya gelirler mi acaba? Abi ileriye doğru oynuyorum arkadaşlar şu an. Fena lootum yok. Bir kaskım iki olsa o da güzel olurdu da. Yapacak bir şey yok. Duydum. Oo, direkt şunun içindeler. Aha burada lan. Ya. Direkt orada. Ah be abi. Onu alsam çok güzel olurdu. Aa bir dakika. Şurada bir yerde de bir ses duydum ben. Aynen şurada bir yerde de bir kişi var da. Bakalım. Aa biri şurada bekliyor. Kapıda bekliyor arkadaşlar. Bir saniye. Direkt burada. H S'li. Şurada da bir ses geldi. Ah be, adam headshot'tı da. Yetmedi abi. Şu kapıyı kırsam ne olur? Hiçbir şey olmazmış. Biri orada ya. Direkt orada bekliyor bir tanesi. Ona doğru bir yaklaşalım bence arkadaşlar. Bir dakika. Allah, yanlışlıkla atladım lan. Burada bir yerde ya bu. Şu içeride mi acaba? İçeriği bir yakalım. Tamam. Evet, burada galiba. Ne yaptın? Ha, anladım. O zaman şunu yapıyoruz. Hadi kanka. Geri kaçtı. Okey. Bekle. Neredesin lan? Aa, diğerleri geliyor. Hayır ya. Kaç. Lan. Oy. O ne lan? Abi öldüm ya. Yok. Adamlar kaç kişi geldi oradan ya. İnanılmaz. Şu öndeki çok oyaladı abi bizi. Aha, ayak sesi var abi. Botçuk kralımız geliyor. Evet abi, bir markete geldim arkadaşlar. M dört alacağım. Kaskı, yeleği üçleyeceğim. ellilik şarjör alacağım. Bunun dışında bir de beş elli altıyı harcayalım. Aa, buggy. Harbi buggy. Bir dakika, onu durabilir miyim? Durdum. Bir vurmayı deneyeceğim. Aa, bir tane daha buggy var. Bir saniye. Durdu mu? Durmadılar. Oğlum yakın geçiyor lan, manyak mı o? Bir saniye. Saçmaladı adam. Gerçekten saçmaladı. Dur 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 dur.
Hadi be, nasıl kaçırdım? Ay dört x olunca çok yakın oldu var ya, M dört lazer olsaydım orayı alırdık herhalde ya. Abi şu evlerden bir safe'e girdim arkadaşlar. Bu arada adam şurada galiba buggy değiştirmiş. Aha bir dakika, Uaz'da mı gidiyorlar? Aa yukarıda durdu. Beni gördü o büyük ihtimal ya. Bir dakika, orada durduklarına göre. Dur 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 dur. Aynen. Şimdik. Sniper'ları olabilir. Baygın. Diğeri buggy'e bindi. Abi. Lan. Aha diğeri de headshot'tı. Abi. Alttan görüyorum. Nice. İkisi de öldü, ikisi de öldü, ikisi de öldü. Çok iyi be. Bunlar o adamlardı büyük ihtimalle arkadaşlar. Abi yeni safe'i de bu şekilde attı arkadaşlar. Şuraya direkt gidebiliriz ya. Bir dakika şimdi. Aynen burası oradaki tekli bina zaten. Onları bir lootlarız. Oradan da oraya gideriz. Oo burası çok fena kastı. Bir dakika. Loot'a durmayacağım. Direkt burada duracağım abi. Fena kastı çünkü ya. Aha sıkıyorlar. Ah gördüm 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 gördüm. Hadi lan diğerini de almam lazım. Abi. Aa, arabaya atladı. Bir dakika. Ne yapıyor lan o? Tamam diğerini de çektik. Abi ya seni de almam lazım benim. Bir tane de arabanın orada biri var arkadaşlar. Sağa doğru koşuyor. Abi bu arabanın niye tekeri gitmiyor? Bir tane gitti. Tamam tekerleri gitti. Şu aracın bir tık... Aslında bunların üstüne doğru oynasam ya ben ya. Evet evet. Şu yukarıya doğru oynayıp onları bir tık daha zor pozisyonda bırakabiliriz arkadaşlar. Hem safe'i de zaten bizden çekmiş. Şu evi işaretleyeyim, belki oraya doğru giderim. Şimdi şurada bir yerde duracağım. Bura güzel bence. Burada durup bir bakabiliriz bu tarafa doğru. Gördüm bir tanesini. Direkt şurada abi. Okey. Evlerde bir işaret fişeği var. Evlerde mi adamlar var acaba? Aa direkt şurada gördüm. Şu adam değil mi? Bir saniye. Evet yere yatıyordu galiba orada ya. Benim gideceğim evlere doğru gidiyorlar. Bir dakika. Aha şurada var bir tane de. Onu da gördüm. Yani biraz göster be. O ne öyle? Adam bildiğim bana da cover alıyor arkadaşlar. Şöyle düzgün bir açı verse ona sıkabiliriz de. Alanın da gelmesine bayağı az kaldı. Hadi be göster be. Oğlum bu adam beni görmüş ki. Ondan öyle cover alıyor. Oy vurdu ya bize bir tane. Abi alan geliyor, gitmem lazım. İyice bir aşağıdan alıp deneyeceğim arkadaşlar. Oy direkt önden sıkan var. Bir dakika. Şurada bir dursam. Sağ evde olabilir. Önde bir smoke var. Önümdeki ev var galiba. Aha evi gördüm, bir dakika. Ne yapıyor lan o? Güzel. Direkt öldü. Çok iyi. Sağ ev var mı ya? Aa yatıyor biri orada.
Lan. O kim? Aa, gördüm. Ya onun yüzünden vuramadım abi adamı. Saçmalık. iki bir bir mi kaldık acaba? Soldaki tek bence. O bize sıkan adam bu. Sağdakiler de iki kişi diye düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Ya bana sıkmasa adamı düşürüyordum ne güzel. Bomba atmaz inşallah. Dur şimdi. Buraya geçmeye çalışacak galiba da. Koşuyor. Abi çok yedi ya. Dal. Bir dakika. Direkt baskı yapacağım üstüne. Okey. Abi şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Tamam. Sisin içinde mi acaba? Yo. Burada. İçeriye girdi. Aynen. Bu dışarıdakiler de var da. Şunu bir halledebilir miyim acaba? Dur şimdi. Bekle. Bir şey deneyeceğim. Lan. Okey. Dışarıda mı? Aa, direkt burada. Bekle. Ses vermeyelim. Gelecek buradan. Aç lan şu kapıyı. Oynadım. İşte bu kadar be. Bunu da aldık. Gayet iyi be. Şunu bir hızlıca lootlayacağım. Diğer takım oynayabilir. Onlar iki kişiydi. Abi ev ucundan bir safety ama. Abi bunlar var ya aşağı doğru almış olabilir ya. Ben bir pozisyon değiştireceğim. İnşallah, bilmiyorum nasıl oynadılar da. Safe'i de bizden çekti. Bir şeyler denememle. Allah kayaya gelmiş. Bir dakika. Gördüm adamı ya. Burada durduk da. Bura rezalet. Aha öldü. Nasıl tek oğlum? Aa, diğeri apayrı bir yerde. Allah Allah. Onun yerini alayım arkadaşlar direkt de. Aha sıkıyor. Bir dakika. Direkt şu kayaya doğru oynayacağım. Kaya güzel gibi. Bu evdeki adam da. Ne yaptığını anlamıyorum. Tamam. Burayı aldık. Çok iyi. Direkt karşımızda zaten o da. Adamdaki tüm smoke, bomba, her şeyi aldım arkadaşlar şu an. Aha burada sağa doğru oynuyor. Gördüm. Okey. Oraya bir yere doğru ilerledi abi. Ben safe'teyim burada bu arada. Pozisyonum iyi gibi. Aha bombaya çıktı. Dur. Bombasını atıyor. Gelir mi lan o? Oy. Lan. Oğlum çok iyi geliyor bombalar. Dur dur dur. Tık geri, bir tık geri. Tamam güzel. Sağa doğru oynuyor. Orada bir yerde o. Dur biz de hemen onu rahatsız edelim arkadaşlar. Şöyle bombaları bir atarak onu rahatsız edeceğim. Okey. Şimdi ne yapacaksın kanka? Nasıl lan, oradaydın sen direkt?
Allah Allah. Direkt oradaydı halbuki ya. Nasıl ölmedi ki o bombalara? Yatıyor herhalde orada bir yerde de. Dur şimdi. Gazda mı kaldı? Gazda kaldı bu arada ya. Evet evet gazda kaldı arkadaşlar. Gördüm adamı. Şurada bir yerde. Bir dakika. Lan neredesin? Ya kanka niye gaz öldün ki? Saçmalık ya. Onu da vursak on killimiz olacaktı arkadaşlar. Ama yine de on numara bir win. Sonuçlar yirmi dört puan. Çok iyi. Evet gene Stranger Town'dayız arkadaşlar. Güzel indik mi? Şunlar bir tık daha iyi indi. Ben şu ileriden başlayacağım ya. Bir tık daha uzaktan başlayalım. Bence daha iyi olacak arkadaşlar. Aa yakına birileri geldi. Bir dakika. Burada bir yerde. Aynen kanka. Tam adama sıktığım sırada takıl oyun. Abi şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi. Burada. Baygın o. Çok iyi. Oraya oyun yapılır mı acaba? Bir sola geçelim. Tamamdır. Buraya bir yaklaşmayı deneyeceğim ya. Bu benim sıktığım adam mıydı acaba? Tam emin değilim. Şuradan lootları da almamız lazım bir yandan. Oğlum versene sağlık çantasını. Vermiyor ya. Ayak sesi var abi burada. Aa gördüm. Bir dakika. Solda da var. Sağda da var. Okey. Tamam. Güzel. Burada da biri geçti de. Bu benim düşürdüğüm ne oldu anlamadım ya. Onu çaldılar herhalde arkadaşlar. Şurada bir yerde var bir tane. Lan. Bu ne yapıyor ya? Kankiler şuradan sıkıyorlar ama. Kanka dur bir. Seni şöyle bir hızlıca alayım. Senin skarına falan ihtiyacım var. Aa burada. Okey. Lan orada bir tane daha var. Dur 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 dur. Molotofum var. Lan sen kimsin? Hayır ya. Abi. Buraya geldim bir şekilde de. O onun arkadaşı mıydı acaba? Ay sağa koşuyor. Canımı bastım. Bir dakika. O ilerideki ne yapıyor lan? Abi sen ne alakasın? Nakı çekebilir miyim acaba? Nakı çeksem var ya hepsi olur da. Soldaki ne yaptı ben onu anlamadım arkadaşlar. O hala orada. Bir dakika. Yakında da var, yakında da var. Burası dolu. Aynen. Ay çok kalabalık ya burası. Şuraya doğru bir bomba sallayacağım. Orada bir nak vardı ya arkadaşlar. Belki ölürler falan. Şöyle bir atalım abi. Hadi lan bomba. Aha! Oy! Bir dakika hem kill aldım hem baygın aldım. O düşen adamın oradaki adamlardı bunlar. Tamam çok iyi çok iyi. Şunu da gördüm orada yine. Şunu bir indirelim de. Burada var.
Yes. Bu da gitti. Ama orada bir tane daha yok muydu? Oğlum ne oynadım lan. Var ya, yargı dağıttık. Yalnız mermimiz falan çok azaldı arkadaşlar şu an. Ben bir tık buradan geri döneceğim. Burası bayağı bir tehlikeli oldu çünkü. Abi şu sandığı bir açalım arkadaşlar. Şuradan belki güzel bir şey çıkar. A U G verdi. Şimdilik alabilirim. M dört bulunca değiştiririz. Bölgedeki oyuncu iki diyor arkadaşlar. Son bir kişi kaldı. Onu bulabilir miyim acaba? İnşallah ölmeyiz ya ona. Arkalanmak hiç istemiyorum. Görmediğim bir adama zaten ölmek istemiyorum. Adam da var ya, sandığı açmıyor arkadaşlar hiç. Kesin bekliyor ya. Benim gelmemi bekliyor. Şu an aslında buradan çıkıp gitmemiz lazım ama ben zorlayacağım burayı. Var ya çok ağır pusuyor arkadaşlar ya. Acayip ağır pusuyor. Ben bir şöyle arabayla gezeceğim ya. Riskli bir şey deniyoruz aslında. Uğraşmasak daha mantıklı ama uğraşıyorum abi şu an. Aa, ileriden sıkan var abi. O bot mu acaba? Bot adama mı sıkıyor ki ya? Bilmiyorum. Şu önde bir yerde aynen. Bot değil bu arada. Ay ben kötü kaldım ki. Şuraya bir geç. Var ya aynen fake atıyor. Ya bota sıkıyordu tek tek ya da fake atıyordu. Gördüm orada. Mumyalıydı galiba arkadaşlar o da. Ona doğru bir oyun yapmamız lazım. Direkt duvardaydı galiba ya. Şöyle bir yaklaşabilirim. Bombam var mı? Bir tane var. Şu bir tane bombayı güzel kullanırsak iyi olur. Duydum. Tamam gördüm bir de. Oy. Direkt bombayla daldı. Ağaçta abi. Bekle. Geri kaçtı. Şunu bir tut. Oynuyor mu? Oynuyor. Tamam. Geri kaçıyor. Hadi oğlum. Pik at. Pik. Yaklaşıyorum ya. Bekle. Allah. Bomba atarken yakalandım. Şurayı bir sisle. Okey. Buraya geçti. Geldim kanka. Şöyle bir bomba fake'i verelim. Yemiyor ya fake'i de. Çok iyi oynuyor ya. Pikleri kessenize. Baya zor. Şu an orada değil mi? Burada. Var ya. Nasıl dalacağız? Yedi biraz. Daldım ya bu sefer. Burada. Çok açığım. Bayağı açığız. Yes be. Çok açık oynadım ama. Aldık arkadaşlar. Ama çok iyi oynadı. Harbiden hakkını verdi adam. Burayı artık bir güzel lootlayabiliriz arkadaşlar. Komple bizim burası. Hemen şu yeni gelen sandıkları da bir açalım arkadaşlar. Toplam üç tane daha sandık açacağız. Şuradan güzel bir silah çıkartmak istiyorum ya. Oo işte bu be. Bundan M G üçü çıkarttık vallahi arkadaşlar. Çok iyi. Bu sandıktan A U G çıktı. Geç. Ve son sandıktan bir A U G daha çıktı. Oğlum ne kadar çok A U G çıkıyor ya. üç tane A U G, bir tane M G. M G'yi seviyorum da. Bir tane A V M veya A M R verse alırdım. Abi şu oyun başında bayağı bir vurduğumuz şurada adam vardı. Onları bir lootlayacağım arkadaşlar. Sonra buradan gideceğim artık. Abi bu oyundan yalnız D B S'i kaldırdılar mı arkadaşlar? Ben D B S bulamıyorum artık oyunda ya. Ya şimdi bulsam bile almam M G üç olduğu için de. Ne bileyim U M P falan varken Bulsam alacağım, çıkmıyor. Abi direkt önümde fişek atmışlar bu arada. Şurada var ya, arabayı alırken tekere <laughs> sıkmam gerekiyor arkadaşlar. Oha ne? Adamlar M G üç atmış galiba buraya. M G üç değil mi o? Evet. Oha, markete M G üç atmak da nedir be krallar. Şimdi ben buradan arkadaşlar altı x alacağım. Onun dışında eklenti alacağım. Başka da bir şey almayacağım. Abi yeni safety eğer boşsa şuradaki kulübeye doğru ilerleyebiliriz bence arkadaşlar. Şimdilik bekleyeceğim. Alanla beraber gideriz. Ha, bu adamların arabası hala var galiba burada da. Bilmiyorum. Belki başka araba, arabaları da olabilir. Aga şunların çatısını falan kullanabilme özelliği çok iyi ya. O yüzden bence en iyi özellik bu. O alan geliyor bu arada. Hemen çıkalım arkadaşlar. Abi ooo, gideceğim yerde bir sürü araba var lan. O ne? Evler boş mu bilmiyorum. Ama gideceğim yer, oradaki arabalar ne böyle ya? Bura beni çok şüphelendirdi arkadaşlar. Aa, adam var lan direkt. Bir dakika. Beni bilmiyor, beni bilmiyor. Yattı lan oraya galiba. A M R'liydi bu. Lan gördüm. Arada kaldım. Diğer taraftan da biri sıktı. Çok kötü yere gelmişim ya. Zaten o arabalardan belliydi abi. Acele ettik ya bir tık. Keşke arka eve direkt o arabaları gördüğüm gibi arka evde dursaydım keşke. on sekiz puan. Oh, yine çok fazla kişi geliyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Ben sola doğru yine gideceğim. Şuradan bir başlayacağım. Sola doğru da bir iki kişi geliyor. Onlar bir tık bana doğru gibi geliyor gibi geldi abi. Şuradan bir başlıyorum. Abi silah vermedi. Silah çıkmadı ya. Şu önde var mı? Uzi var. Bir dakika, ayak sesi verme. Direkt şu önümde bir yerde bir tanesi. Beni biliyor mu? Tam bilmiyorum. Solda abi direkt. Buraya geldiğimi duydu mu ya acaba? Hiç fikrim yok. Aha. Vurdu mu onu? Onu vurdu mu acaba? Aa, bitirdi onu ya. Aynen öyle. Gelir mi buraya acaba? Bilmiyorum. Ben şuradan bir kask yelek almam lazım. Ver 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 ver. Okey. Kask yeleği bir aldık. D P'miz var, Uzi'miz var. Gördüm bir tanesini orada. Şimdi şöyle bir şeyler yapsam açık verir mi acaba? Scar alayım ya. Adam oradan beni bekliyor hala ya. Bir bomba atacağım ona doğru. Bir saniye. Kanki. Şu bombayı bir tut. Hadi. Bum. Öldü. Abi ölsen çok iyi olurdu ya. Dur. Bunu öldüreceğim. Bunu halledeceğiz arkadaşlar. Tam şuraya doğru. üç, iki, bir. Aynen öyle. Güzel. Tam ağzına layık bir bomba attım onun. Abi bölgede üç tane oyuncu kaldı arkadaşlar sadece. Biri burada. Gördüm onu. Ne yaptı o? Hala orada. Lan. Kardeşim direkt karşıda. Sana nasıl oynayacağız lan biz? Pik. Pik at. Nasıl oynanır oğlum oraya?
Aa, bomba attı lan ağzıma. Bir dakika. Ben bir buradan dalacağım. Nasıl çıkacağız buraya? Çıkamayız. Neyse. Molotov ver kral. Şurada bir yerde bu. Ne yaptın? Ha, buraya geldim ama göremiyorum. Niye öyle? Bu adam bir şeyler yaptı da ben anlamadım ya. Duydum tekrar. Bir dakika. Burada bir yerde. Neredesin? Şu arada bir yerde ya. Abi direkt şurada bekliyor herhalde ya. Şurayı bir yakayım. Aha, arka geldi. Bekle. Hayır ya. Çok kötü oynadım. Bayağı kötü oynadım. O ilk başta kaçırmam zaten direkt bitirdi fight'ı ya. Ha, ayak sesi var abi. O ne öyle? Botçuk. Araba? Araba geliyor. Bir dakika. O ne abi şimdi? Harbiden bir rush geldi galiba. Benim yalnız burada gördüm onu. Yeleğim bir level arkadaşlar ya. Gidiyor mu, ne yapıyor ya o? Gitti galiba. Abi araba var. Vallahi araba var burada. Bir saniye. Adam var mı acaba? Vallahi görünürde kimse gözükmüyor. Gidelim ya. Aa, solda adam var. Abi gene açıkta durdum biraz ama. Abi nereden yedim? Hayır ya. Yapmayın ya. Şunu basıp direkt buradan çıkmam lazım. Ya o nereden çıktı ki? Çok alakasız abi. Bayağı alakasız. Arabaya atlayacağım direkt. Hadi bas bas bas. O adamlar... Aa, arabayla yok. Kimse kafaya gelmiyor. Ben şunu bir ezeyim. Tamam. Bu adam tek mi? Allah, araba geldi. Hayır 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 hayır. Tamam. Ne yapıyorsun oğlum? Tek misin lan? Okey. Tek galiba ya. Bombam yok. Arkaya doğru gitti. Gel hele gel. Gel hele gel. Dibime gir hele. Silah ne ya? Bomba çekti abi. Burada. Ay, ilkine ölmedi var ya. Güzel. M dördü falan var. Şunları bir güzel lootlayalım. Bu bunun arkadaşıydı herhalde arkadaşlar. Gayet iyi oldu ya. Bunları vurmam. Şimdi lootum da güzel olacak. Ay, adamda A M R varmış. Alalım ya. A M R oynayalım. A M R M dört yapalım. Ya diğerinde de yanlış görmediysem M G vardı. Eğer M G varsa M G'yi de alacağım. Oy, bunda da A M R varmış arkadaşlar. Bir de M G. Hem A M R hem M G'si var. Güzel. Bayağı bir A M R mermimiz oldu. Bir de yanına M G alacağız. Güzel ikili olacak ya. Abi şöyle bir markete geldim. Bir altı x alacağım arkadaşlar. Başka herhangi bir şeye ihtiyacım yok. Adam? Lan arkada. Aa, o ne ya? Ben benzin doldurmaya durmuştum var ya arkadaşlar. Gördüm bir tanesini şurada. Bir dakika. Ee, direkt öldü. Oğlum nereye bakıyordu lan o adam? Şuralara bir yerlere mi bakıyordu acaba? Hiçbir fikrim yok. Gidelim bence direkt.
Aa gördüm. Nak var arkadaşlar. Galiba şurada biri düşmüştü ya. Oğlum evet evet orada bir tane nak var. Kanka. Oğlum nereye kayboldun kanka? Killini istiyorum kanka. Ya abi adam yok oldu ya. Direkt oradaydı. Ha burada. Ah! Lan yetişir değil mi? Yetişir yetişir. Yetişir tabii ki yetişir. Oğlum bu nak değilmiş. Yere yatmış orada arkadaşlar. Ben adam yere düşmüş. Nak oldu sandım ya. Okey bu bunlar X fight diyor herhalde. Adam da direkt headshot atıyor ya. Kafayı yersin ya. Alana gitmem lazım. Oo, sol ev dolu olabilir. Orada bir arabalar vardı. Biz safe'e girdik buradan da. Şurada durayım mı ya? Burada durulur mu arkadaşlar? Durdum. Bir bakalım buraya ya. Burada oynanır mı? Tam emin değilim derken araba duyuyorum. Harbiden şurada araba gidiyor. Aha durdu orada. Oy. Kalabalık ekip. Bir tanesini gördüm. Ya yemedi ya. Biraz durdum. Oy. Ya. Şu hasar çok kötü oldu. Adam açılıyor sağa doğru. Okey. Şimdi önce M G'yi reloadlayayım. Arabayla kafa gelebilir çünkü. Ya bir tık acele ettim ya. Adamlar diğerleriyle fightlarken karışmalıydım bu fight'a. Al işte. Yok. Buradan bir şey denemem lazım şu an arkadaşlar. Yoksa öleceğim. Arka ev boş mudur? Oraya gidip biraz orada kalmam lazım. K- Aynen. Burada bir tık vakit geçirmemiz lazım şu an ya. Çok kötü oldu bunlar. Benim deminki yer yine safe'ti arkadaşlar. Oraya birazdan gene gidebilirim. Birazcık şurada vakit geçirmem lazım yalnız. Aa, adamlar smoke atmış oraya. Aa, gördüm bir tanesini. Bir tane yedi. Yes. E bunlar benim sıktığım adamlar mıydı acaba? Olabilir. Bana sıkan adamlar mıydı daha doğrusu? Onları aldık galiba. Başka takım olacağını sanmıyorum orada ya. Bak öne de bir smoke gelmiş. Orada benim gittiğim yer mi arkadaşlar? Aha. Direkt şurası var. Var ya, tehlikeli yerler ya. Bayağı tehlikeli yerler. Abi şu ev safe'te şu an arkadaşlar da. Ya orada kimse göstermiyor, anlamadım. Arabalar var bir sürü ama. Dolu mudur, boş mudur emin değilim. Benim oraya gitmem çok büyük problem olur gibi geliyor. Oraya gitmeyeceğim o yüzden ya. Ben şuradaki eve kafa atacağım arkadaşlar. Oradan bir oyun deneyeceğim. Vallahi boş gözüküyor şu anlık. Gaz da geliyor, çıkalım. O deminki yerde fena fight var şu an. Aa, iki kişi kalmış sadece. Bir saniye. Abi acele edeyim mi? Nasıl yapayım ya? Birazcık kararsızım şu an. Şu vurduğum adama doğru oynasam ne olur acaba? Bu taraftan bir şeyler yapabilir miyim acaba? Burada başka adam olduğunu sanmıyorum da. Vallahi bilmiyorum. Bir tık sakin olalım bence. Burada bir kalalım.
Lan hayır. O ne? O ne, o ne, o ne? Nereden sıkıyorsun oğlum? Gördüm. Baygın. Yedi o da. O da yedi, o da yedi, o da yedi. Canı bir. Bir şeyler yapmam lazım. Arabayla bir şöyle hamle yapalım arkadaşlar. Cover yok mu ya burada hiç? Şurada bir duracağım. Tamam. Ya nasıl ya? Kanki keşke öyleydin ya. Kaldırdı bir de onu değil mi arkadaşlar? Galiba kaldırdı. Şimdi o oraya sıkıştılar yalnız. Onlar safe'te mi? Safe'te. Tamam, bir tık sakince almaya çalışalım. Onlarda da A M R mi A V M mi? Öyle bir şey var yani. Headshot atarlarsa tek yiyeceğim onlardan da. Yapacak bir şey yok. Kankiler buradalar. Bak. Yok. Tehlike ya. Vurdum bir tane. Şimdik. Bekle. Vallahi tehlike ya. Soldakini baysam belki oyun açılır da. Hadi be oğlum. Bir daha. Bomba attı. Oradan bomba gelmez be kral bence. Oğlum bakmıyor ki. Ben bakıyorum, adam bakmıyor. Aa, adam sağa açılıyor. Ne yapıyor lan o? Bir dakika, saçma sapan bir şey yaptı bir tanesi. Okey. Oğlum birine bakıyorum, diğeri bakmıyor ya. Çok kötü yer bu arada. Pek iyi bir yer değil. Bir saniye. Ben şöyle bir tık daha sola doğru gideyim. Okey. Aha bak bak, bir şeyler deniyor gene. Nice. Bu güzel oldu, bu güzel oldu. Şimdi. Hadi oğlum. Bir daha. Cık, geçemez ya arkadaşına. Öyle bir şey yok. Şu kiti basacağım arkadaşlar ya. Şu kiti basacağım. Abi geçiyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Adam geçti bildiğin ya. Bir dakika, direkt tutmaya oynayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü onun ikinci düşüşü. Şöyle bombalayalım orayı. Abi o bombalar gitsin be lütfen. Ya nasıl ya? Bak bak, geri bile dönmüş. Adam geri bile dönmüş. Arabayı alıp... Aha bak bak, tipi kestiniz mi? Bir dakika. Biri hala saçma sapan hareketler yapıyor ya. Vurdum bu sefer. Abi body shot yedi ya. Bitti mi lan mermisi acaba? Diğeri eve doğru oynadı herhalde. Benim çıkışımı tutacaklar. Hayır ya. Onu nasıl kaldırdı o? Cidden onu nasıl kaldırdı bilmiyorum. Abi vurmam lazım. İlla ki. Ağır pik mi atsam arkadaşlar? Aha dibime girdi. Aynen aynen. Biri bayağı yaklaştı. Hadi ya.
Hala var A M R mermisi. Bak. Yes! İmkanı yok, ona geçemez artık. İmkanı yok yani. Bekle o zaman, şöyle yapalım. Şöyle yapalım arkadaşlar hızlıca. Şuraları sisleyeceğim. Ona geçireceğimi sanmıyorum ya. Gaz da geliyor. Sürünecek. Tamam. Alan gelecek. Ben araba sürmem lazım. Adam direkt önümde bir yerde. Şuradan çıkacağım. Hayır ya. Yapma lan. Yapma lan. Patlıyoruz. Araba patlayacak. Bekle. Deneyeceğim. Tutuyor mu hala beni? Abi vurma lan bana. Arkadaşına dönmüş olabilir. Arkadaşına döndü bu ya büyük ihtimal. Ay. Vallahi gidiyordum. Büyük ihtimal tuttu arkadaşını ya. Bekle. Sakin. Tamam. Ne yaptın kanka? Direkt burada. Ne yapıyor lan bu? Baygın. Yapma be! Sağdaymış. Ya bence hak etmiştik bu oyunu ya. Vallahi hak etmiştik ya. Alanı benden çekmese şu oyun. Çok kötü oldu ya alanı direkt çekmesi zaten. Kaç kere düşürdüm adamları ama sonuca ulaşamadık arkadaşlar. İkinci olduk. <laughs> on yedi puan. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sadece iki buçuk liraya da üye olarak destek olabilirsiniz. İkinci kanalımda da arkadaşlar başta FIFA olmak üzere değişik değişik oyunlar oynuyoruz. Korku oyunları oynuyoruz. Farklı farklı oyunlar oynuyoruz. Oraya da gelebilirsiniz. Gene Instagram'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.